Meclis Başkanlığı'na üyesi olduğumuz Marmara Belediyeler Birliği'nden ayrılmak için gerekli meclis kararının alınmasını arz ve teklif ederim. 04.01.2023 Birol Arslan Belediye Başkanı. Değerli arkadaşlar, tabii belediyemiz bazı birliklere üye ama bu üye olmanın da bir şeyi var tabii ki, aidatı var. Yani bazı birliklere hiçbir şeyimiz yok. Yani bir iletişimimiz veya herhangi bir belediyemize fayda getirebilecek bir pozisyon yok. Onlardan bir tanesi Marmara Belediyeler Birliği idi. Bu birlikten ayrılmayı, aidat ödememeyi planladık 2023 yılı adına. Görüş beyan etmek isteyen arkadaşım var mı? O halde oylamaya geçiyorum arkadaşlar. Önergenin üyesi olduğumuz Marmara Belediyeler Birliği'nden ayrılmak için ayrılmanın kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.